BRICS zirvesi 22 ila 24 Ekim tarihlerinde Rusya'nın Kazan şehrinde düzenleniyor. Zirveye Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da katılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Kazan'da bir araya gelecek. Kazan'daki zirvenin önemi ise gruba katılan 5 yeni üyeyle birlikte BRICS'in 10 üyeli haliyle düzenlediği ilk zirve olması.
Over 200 meetings, events, conferences, and even industry meetings have been already held during this year in order to prepare for the summit.
Bu yıl boyunca bu zirveye hazırlık amacıyla 200'den fazla toplantı, etkinlik, konferans ve farklı sektör toplantıları düzenlendi. Ve şimdi BRICS zirvesi 16.
And now the BRICS summit will be held for the 16th time, but this will be the first
kez düzenlenecek ancak bu genişletilmiş formatta ilk zirve olacak.
Rusya Bilimler Akademisi Araştırma Görevlisi Doktor Olga Bonç-Osmolovskaya, BRICS zirvesinde yapılacak ikili görüşmelere dikkat çekti.
Russian leader planned his meetings to negotiate with Chinese President Xi Jinping and Indian Prime Minister Narendra Modi and President Recep Erdogan.
Rusya lideri Vladimir Putin'in Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Hindistan Başbakanı Narendra Modi ve Türkiye Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la farklı konuları görüşmek üzere toplantılar planladığı biliniyor.
Kazan'daki zirveye 30'dan fazla ülke katılacak.
The list of participants this year is quite impressive.
Bu yılki katılımcı listesi oldukça etkileyici.
More than 30 countries have confirmed their participation in the BRICS summit, and more than 20 of which will be represented at the level of head of states.
BRICS zirvesine 30'dan fazla ülke katılacağını teyit etti ve bunların 20'den fazlası devlet başkanı düzeyinde temsil edilecek. Başkan Putin'in zirveye katılacak tüm önemli ülkelerle olmak üzere yaklaşık 20 ikili görüşme yapacağını varsayabiliriz.
And we can assume that President Putin will hold about 20 bilateral
Doktor Osmolovskaya zirvede BRICS ödeme sisteminin ana gündem maddeleri arasında yer aldığını aktardı.
is slowly moving to creation of a new payment system, and it is likely to be a priority on the agenda of this year's BRICS summit, because these measures will help BRICS countries to get rid of financial exploitation of the countries of the global South
BRICS topluluğu yeni bir ödeme sistemi oluşturma yolunda ilerliyor ve bu yılki BRICS zirvesinin gündeminde öncelikli bir konu olması muhtemel. Çünkü bu önlemler BRICS ülkelerinin uluslararası para sisteminde küresel güney ülkelerinin ABD ve Batı'nın finansal sömürüsünden kurtulmalarına yardımcı olacak.
Rusya Maliye Bakanlığı ve Rusya Merkez Bankası BRICS üyelerine BRICS Clear isimli bir ödeme sistemi taslağı sundu bile.
system. You know, the essence of which comes down to inter-deposit settlements between countries, mutual obligations to carry out transactions on order accepted using the platform.
Bu sistemin özü ülkeler arasındaki mevduatlar arası mutabakatların platformu kullanarak işlem gerçekleştirmesi. Sistem karşılıklı yükümlülüğe dayanıyor. Yani BRICS Clear'ın kuralları ve program kodu katılımcılara açık olacak.
So this is automated execution by order, openness of the rules and program code of this Clear, and the ability to change the rules and code of the system only with the consent of all its participants.
Sistemin kuralları ve kodu yalnızca tüm katılımcıların rızasıyla değişebilecek. Dolayısıyla evet, bu konuların kesinlikle Kazan'daki BRICS zirvesinin gündeminde ve tartışmalarında kilit konularından biri olacağını düşünüyorum.